Haberler nokta com ekranlarından herkese merhaba. Alanında uzman kişileri sizlerle buluşturmaya devam ediyoruz. Bugün deprem konusunu ele alacağız. Son günlerde çok sık söz eder olduk. Yanımızda Jeoloji Mühendisleri Odası Başkanı Hüseyin Alan var. Hocam hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum Şevval Hanım.
Teşekkürler hocam. Hocam son günlerde az önce de bahsettiğim gibi aslında depremlerden çok sık söz eder olduk. Düzce'de de en son bir beş büyüklüğünde deprem meydana geldi ve akıllara yine aynı soru geldi. Bu deprem Büyük Marmara depremini tetikler mi?
Evet, uzun yıllardır aslında Marmara Denizi içerisinde geçmekte olan diri faylardan kaynaklı bir beklentimiz söz konusu, deprem beklentimiz. E, biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde Düzce'de e, Çilimli ilçesinde, orada geçen Çilimli fayı olarak tanımladığımız bir fayda beş nokta bir büyüklüğünde, ardından Erzurum Pasinler Karayazı bölgesinde yine beş büyüklüğünde bir deprem, e, bir gün sonra da Niksar'da dört nokta dörtten büyük bir deprem meydana geldi. Pasinler'de meydana gelen deprem, e, biliyorsunuz orada bir köyde e, bazı konutların yıkılması sonucu iki vatandaşımız o hasarların, yani göçen konutların altında kalmış ve yaralanmışlardı. Tabii bu e, toplumda önemli bir paniği ve endişeyi de kendisiyle birlikte getiriyor haklı olarak. İstanbul depremini tek, tetikler mi diye. E, maalesef Kuzey Anadolu fayı üzerinde sismik boşluk olarak tanımladığımız alanlarda zaten bir deprem beklentimiz söz konusu. E, bunlardan bir tanesi de Marmara Denizi içerisindeki faylar olduğu, o bölge olduğunu özellikle ifade ediyor.
Peki hocam hemen şunu sormak istiyorum. Ülke genelinde e, hangi şehirlerde diri fay hattı geçiyor şu anda? Hangi şehirler risk altında?
E, Jeoloji Mühendisleri Odası olarak bu yıl bir çalışma başlattık. Toplam yirmi dört kentimiz doğrudan fay zonu üzerinde. sekseni aşkın ilçemiz, beş yüze aşkın kırsal yerleşim birimimiz, biliyorsunuz bazıları mahalle oldu, büyük şehirlere bağlı yerler, bazıları köy yerleşim yeri olarak geçiyor.
Hı hı.
Yani çok sayıda yerleşim birimimiz doğrudan diri fay üzerinde. Ama bu kentler Türkiye'nin en büyük büyük şehirleri niteliğinde.
Peki o... Hı hı.
Örneğin Sakarya, örneğin Bolu, Tokat, Erzurum, Erzincan, efendim İzmir, Muğla, Manisa, Aydın, Denizli, e, Kütahya, Eskişehir, Hatay, e, Bingöl, Hakkari gibi kentlerimiz, yani toplam yirmi dört kentimiz maalesef diri faylar üzerine oturuyor.
Hı hı.
Bunlara, bunlardan on sekizinin raporunu ayrıntılı olarak hazırladık. İlgili kurum ve yöneticilerle paylaştık.
Hocam tekrar ben Büyük Marmara depremine geri dönmek istiyorum. Büyük Marmara depremi ile ilgili neler söyleyeceksiniz? Ne zaman bekleniyor ve kaç büyüklüğünde olabilir?
Yani bilim insanlarının yaptığı araştırmalar Marmara bölgesinde meydana gelecek depremin yedi ve üstü büyüklükte olacağı ifade ediliyor. Yapılan araştırmalar, çok sayıda bilimsel yayın bunu ifade ediyor. Yine zaman açısından bakıldığında tabii ki bir zaman yarın, öbür gün veya işte bir yıl, iki yıl sonra dememiz mümkün değil ama yapılan paleosismolojik çalışmalar burada yakın bir zamanda bir deprem beklentisinin gerçekleşebileceğini ifade ediyor yine.
Hı hı.
Bu da bilimsel temelli araştırmalar bunu gösteriyor. Önümüzdeki belki yarın, belki öbür gün, belki on yıl sonra ama yani sonuçta bu bölgede bir deprem beklentimiz söz konusu.
Şimdi
Marmara'da olası bir depremde tabii en önemli sıkıntımız ülkenin önemli bir nüfusunun bu bölgede yaşıyor olması.
hı hı.
Sanayi bölgelerimizin, kritik sanayi tesislerimizin büyük bir kısmı burada, yine iş alanlarımızın büyük bir kısmının da bu bölgede olduğu düşünüldüğünde yani e, ülkemiz açısından gerçekten hem can kaybı açısından hem ekonomik maliyetler açısından önemli bir külfet ve can kaybına neden olacağı görülüyor.
Hı hı. Şimdi hocam ben de hemen bu konuya değinmek istiyorum. İ B B verilerine göre İstanbul'da bir virgül altı milyon e, yapı bulunuyor. Şehirdeki toplam bina sayısı ise yaklaşık bir virgül iki milyon. Şimdi yedi ve üzeri bir depremde bu binaların kaçı ağır hasar alacak hocam? Bir çalışma yaptınız mı bu konuda?
Ya bu konuda yapılan istatistiki çalışmalar var tabii. Genelde dünyada bu ölçekte bir depremde e, binaların yüzde üç ile beşi arasındaki e, sayının göçme konumuna geleceği, yani yıkılacağı veya ağır hasar göreceği öngörülüyor. Biraz önce ifade ettiniz, yani ortalama bir buçuk milyon bina e, düşünüldüğünde bunun yüzde üçünü, en kötü ihtimalle yüzde üçünü, hadi yüzde ikisini dahi bile alsak e, yani e, otuz bin bina yapıyor.
Hı hı.
Yani en düşük alıyorum yani bu rakamı. İzmir'de geçen yıl biliyorsunuz dokuz binamız hasar gördü. Bunların yedisi göçme konumuna geçti. yüz on yedi yurttaşımız yaşamını yitirdi. İşte bir hafta on gün o yedi binanın enkazını kaldırmakla uğraştı. Yani sırf İstanbul'da, bunu da İstanbul için de düşünmemek lazım. Marmara bölgesinde meydana getireceği hasar büyüklüğü açısından meydana şey düşünmek lazım. Ee, yani İstanbul'da meydana gelen deprem belki İstanbul'dan çok Bursa'ya zarar verecek. Yalova'ya zarar verecek. Mesela Bursa'da yerleşim yerlerinin büyük bir kısmı zayıf mühendislik özelliklerine sahip zemin birimleri üzerine oturuyor. Yani oralarda daha büyük hasarlara neden olabilir. O açıdan bakıldığında yani Marmara bölgesinin genelini etkilemesi nedeniyle çok sayıda yapının yıkılacağı ve çok sayıda can kaybının yaşanacağını da öngörüyoruz.
Hocam şimdi baktığımızda deprem kuşağında yaşıyoruz. Deprem hayatımızın bir gerçeği. Peki biz bu depremlere ne kadar hazırız?
Hiç hazır değiliz. Onu söyleyebilirim. Ee, zaten doğa böyle küçük küçük depremlerle bizi test ediyor. Bak, Erzurum Karayazı'da, yani olabildiğince de yerleşim yerlerinde uzak bir alanda meydana gelen beş büyüklüğünde, beş nokta iki büyüklüğünde bir deprem dahi orada kırsal yerleşim yerlerinde hasar yapabiliyor.
Hı hı.
İnsanlar o enkazların altında kalabiliyor. Ben artık bunun altı, yedi veya yedinin üzerindeki bir büyüklükte e, yapılarımızın nasıl davranacağını kestirebilmemiz neredeyse olanaksız. Ama şunu bilmemiz lazım. Bütün depremler, özellikle son yirmi yılda meydana gelen depremlerde yaptığımız gözlemlerin tamamı, yani ister bin dokuz yüz doksan dokuz Marmara depremlerini alalım, ister Van'daki iki bin on bir yılında Van'da meydana gelen depremi düşünelim, İster Elazığ'da geçtiğimiz yıl meydana gelen Ocak ayındaki depreme bakalım. İsterseniz İzmir'deki depreme bakalım. Bunların tamamı zayıf mühendislik özelliklerine sahip zemin birimleri üzerine yapılmış, niteliksiz ve denetimsiz demiyorum, aslında fiilen denetlenen ama e, arzu edilen şekilde gerçekleştirilmeyen yapılarda meydana geldiği, yıkımların büyük bir kısmının buralarda meydana geldiğini ifade edebilirim. Bizim bu tür alanlara yoğunlaşmamız gerekiyor. Mutlaka bu alanları, yani başta fay zonları veya fay zonlarına yakın, e, mühendislik özellikleri açısından gevşek nitelikteki zemin birimleri üzerine oturan alanları hızla gözden geçirmemiz, mümkünse bu yapıları kentsel dönüşüme tabi tutmamız veya fay sakının bantları dışına taşırmamız lazım.
Hı hı.
Bakın bir örnek vereyim.
Hocam.
Şu an Türkiye'de yüz binden fazla bina, altı yüz binden fazla konut veya bir milyon üzerinde insanımız doğrudan yapıları, yani oturdukları konutlar fayların üzerine oturuyor.
Hı hı. O zaman hocam hemen şunu size sorayım.
Yani bir fayın üzerine oturan binanın ayakta kalma şansı var mı?
Hı hı.
Yok.
Peki bu zemin etüdü raporu hangi aşamada alınıyor? Mesela bir yapı kurulduktan sonra bu raporu alabiliyor muyuz yoksa öncesinde mi almalıyız?
Hayır. Yapıların inşası esnasında zemin ve temel etütleri düzenleniyor.
Hı hı.
Ancak bugün bizim mevzuatımız ve kurumlarımız maalesef bu etütlerin hiçbirini denetlemiyor. Mesela fay zonu üzerinde gidip İzmir'de mesela şu gün siz yurttaş olarak gidip fay zonu üzerine oturan bir arsada bina yapmanızda bir sıkıntı yok.
Halbuki bunun yasaklanması lazım. Bakın Amerika Birleşik Devletleri'nde fay yasası var.
Hı hı.
Daha önce sizlerin programında bunları konuşmuştuk.
Evet.
bin dokuz yüz yetmiş üç yılında çıkmış. Yani bundan elli yıl önce. İnsanlar bunu fark ediyor. Fay yasası çıkarıyor. Diyor ki kardeşim götürüp yapını fay zonunun üzerine kuramazsın. Avrupa Birliği ülkelerinde, yani yirmi yedi Avrupa Birliği ülkesinde bin dokuz yüz doksanda bu işi halletti. Yeni Zelanda gibi bizim gibi aktif bölge kuşaklarda yer alan ülkeler bu sorunu çözmüş.
Ho-
İtalya'ymış, Hindistan'mış, yanı başımızda İran bile çözdü.
Hı hı.
Ama bu ülke beton lobisinin etkisi nedeniyle bu sorunu çözemiyor.
Hocam ben şimdi son olarak şunu sormak istiyorum. İstanbul zemini hakkında neler söyleyeceksiniz?
İstanbul zemin açısından Türkiye'nin en şanslı kentlerinden biri. Şu açıdan önemli, gerçekten niteliksiz, yani mühendislik özellikleri açısından gevşek zeminlere sahip alanlar oldukça sınırlı bölgeler.
Hı hı.
Dere yatağı bölgelerinde, işte bazı alanlarda veya kıyı kesimlerinde egemen. Ama mesela aynı şeyi Bursa için söyleyemiyorum. Aynı şeyi Balıkesir için söyleyemiyorum. Manisa için söyleyemiyorum. İzmir için söyleyemiyorum. Denizli kent merkezi için söyleyemiyorum. Yani bu kadar şanslı bir zemine sahip olan kentte yapılarımız maalesef niteliksiz olması nedeniyle yıkımla karşı karşıya ve hepimizin ne diyelim yüreği ağzında bekliyor.
Hı hı.
Olası bir Marmara depreminde büyük can kayıpları bekliyor.
Hı hı. Hocam çok teşekkür ederim yayınımıza katıldığınız için.
Ben de iyi yayınlar diliyorum Şevval Hanım. Umut ediyorum bu tür konular toplumun gündemine daha fazla gelir.
Sevgili izleyiciler, bu programımızda deprem konusunu ele aldık. Alanında uzman kişileri sizlerle buluşturmaya devam edeceğiz. Hoşça kalın.